Hepinize merhaba arkadaşlar. Şekilde Roblox'taki uzun süredir olan event eşyalarını göstereceğim. Büyük ihtimal bazılarınızda vardır. İlk eşyamız için bu soruları bilmemiz lazım. Ben random diyorum şu an. Oha, random atarak kazandım. Neyse, meydan okumaların hepsini böyle bulmamız lazım doğru bir şekilde. Oha, <laughs> random atıyorum şu an. Yani anladığınız gibi hepsini doğru bilmemiz lazım. Hepsini doğru bilersek eğer verecek böyle bütün eşyaları ve hepsini bildim ve şu an tamamen random attım. Oyunu da göstereyim gördüğünüz gibi. Oyun Roblox Creator Challenge gördüğünüz gibi. Diğer oyunumuzun da adı böyle. Diğeri de bu arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Buradakiler eşyaları da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bunları bulmamız lazım. Ben benim gibi random atmayın arkadaşlar. Cevap verin iyi bir şekilde. Alt F dört dedim sonra. <laughs> Allah'ım ya, atıyorum bu arada. Neyse arkadaşlar. Ah, bitti bakın. Bakın bu oyunda bize önce su ejderha şunu veriyor. İkincisi. Şöyle yapmaya çalışayım. Random atarak arkadaşlar. Ee, o işte e, böyle arkadaşlar. Ee, yapıyoruz. İyi, bakın diğer meydan okumada bize bunu veriyor. Şimdi sonuncu meydan okumada bize gördüğünüz gibi şimdi bulmam lazım. Tamam. Üçüncü meydan okumada bize bunu veriyor. Bu kanal veriyor. Şimdi diğer oyunun meydan okumasında verilen eşyalara bakacağız. Evet arkadaşlar, diğer şimdi gördüğünüz gibi zaten bütün eşya Adris kısmında. İlk eşyamız su ejderha kafası. Bunu veriyor. Sonra Face'ten sunu veriyor arkadaşlar. Bu gözünde olan şeyi. Sonra buradan e, şöyle Solder'daydı galiba. Solder'daydı galiba. Evet, devam edelim. Ee, bakın, ay pardon, bunu vermiyordu. Neyse, başka ne vardı arkadaşlar? Ben bekle.
Sun, sunu, sunu ve sunu veriyor arkadaşlar. Başka bir şey de vermiyor. Bunları kazanabilirsiniz. Bir tane Jurassic World temalı bir şey var. Galiba o da şu Jurassic World eşyalarını veriyor olabilir. Jurassic World eşyaları ne dersiniz? Mesela su arkadaşlar. Sadece birini göstereceğim. Mesela sudan. Benim ilk aldığım çanta olan su olabilir. Su galiba. Şu eşyalar galiba. Neyse ben kanatlarımı geri çekeyim. Bu arada e, Megitsor videosuna kat like geldiğine bakacağım. Arkadaşlar şimdi bana arkadaşlık yollayabilirsiniz. Ben bugün bayağı bayağı sileceğim zaten. Hatta şimdi silmeye. Evet arkadaşlar, şu an yüz doksan kasım var. Yani tam şu an yedi kişi isteği yollayabilir. Eğer yolladıysanız adınızı yazın. Ben de arkadaşlık isteğini kabul edeyim. Videolarıma böylece çıkabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay.